İzleyiciler, Veli Efendi koşu alanı bin iki yüz metre koşulacak. Saat on dört ve bizim atımız yedi numaralı.
Tekin Bey başlıyor. Bir te Tekin Bey bir çekin telefonu.
Çıktılar.
Telefonu bir alın.
Çıktılar.
Tekin Bey telefonu bir alın.
İzliyoruz.
üç numaralı Gümbüran iki boy gibi gecikti.
İzliyoruz.
Grup içinde kendine yer buldu. İçeriden gelen beş numaralı Özmentay yarışın liderliğini aldı. altı numaralı Sermon Efe ikincilikte, en dıştan dolandı üç numaralı Gümbürhan.
Aferin oğlum. Tekin Bey bir çekin telefonu.
Çıktılar.
Telefonu bir alın.
Çıktılar.
Tekin Bey telefonu bir alın.
İzliyoruz.
üç numaralı Gümbürhan iki boy gibi gecikti.
İzliyoruz. Pembe giyitli hep önde. Öne geçti ve içeriden giriyor virajlara.
Taylar son altı yüze giriyor.
Kısa koşular atletizmde de böyledir. Çok zor. iki yüz metre koşusu bakın. Bu dönüşler çok önemli. Ve
Tekin Bey bir çekin telefonu.
çıktılar.
Telefonu bir alın.
Çıktılar.
Tekin Bey telefonu bir alın.
İzliyoruz.
üç numaralı Gümbürhan iki boy gibi gecikti.
İzliyoruz.